Oyunlar oynayıp masallar anlatacağız tabii ki. Uyku tulumlarında uyuyacağız. Pijama defilesi de olacak mı? Tabii ki. <laughs> Ve bir de sürprizim var. Partimize çok özel biri geliyor.
Kim o? Kim?
Bir ipucu vereyim. Çok cesur biri.
Aa, ben olmalıyım o.
Aa, üzgünüm Maviş. Bu...
Aha! Sir Kirby!
Sir Kirby!
Evet, o benim. Sir Kirby, Mcstuffins Krallığı'nın en cesur şövalyesi.
Danny Sir Kirby'yi bu gece için alabileceğimizi söyledi.
Hanımlar, mua.
Oh, tam bir centilmen.
Mua.
Sir Kirby, seni görmek ne güzel. Ah, hayır, çok zor.
Seni görmek de güzel sevgili ejderha. Burada olduğum için öyle mutluyum ki dostlar. Bu benim ilk pijama partim olacak.
Ah, çok seveceksin. Oyunlar oynayıp uyku tulumlarında yatacağız.
Masal anlatırken ışıkları kapatacağız.
Aa, anlayamadım. Işıkları kapatacağız mı dedin yoksa?
Evet, neden?
Evet, bana göre ışıkları kapatmak biraz tehlikeli olabilir sanki.
Biz her gece yatarken ışıkları söndürürüz. Ya sen?
Aslında hayır. Kral Danny uyurken odasında hep küçük bir ışığı açık bırakıyor benim için.
Ah, biz burada kapatıyoruz.
Hayır.
Sir Kirby, acaba iyi misin? Çünkü zor nefes alıyor gibisin.
Tabii tabii. Çok çok iyiyim. Cesur olmak ne kadar yorucudur bilirsiniz değil mi?
Pijama partisi oyunları zamanı.
Hey, ay.
Aha! Harika. Bence bu pijama partisi çok eğlenceli olmuş.
Ah, daha da güzel olacak yakışıklı ve enerjik şövalye.
Uzanma zamanı. Işıkları söndürelim.
Lady'm, o ışığı söndürmemenizi rica etmem gerekiyor ne yazık ki.
Ne oldu? Neden?
Ne? Evet, ben bir düşüneyim ha. Burada hiç ejderha olmadığına emin olmak için odada şövalye kontrolümü yapmadım henüz. <laughs> Ne de olsa sevgili prenses kuzucuğu korumam gerekiyor.
Ama ben buradayım. Ben de ejderhayım.
Doğru, ancak kötü ejderhalardan söz ediyorum. Senin gibi iyilerden değil. İşte bakalım. Bu iyi haber. <laughs> Burada hiç kötü ejderha yok. Korkunç canavarlar da yok.
Sir Kirby, iyi misin?
Evet, tabii ki. Ben sadece Prenses Kuzucuğu koruyordum. Evet, doğru. Pencereden uçarak gelebilecek kötü ejderhalardan koruyordum.
Aa, yoksa titriyor musun?
Evet.
Derin bir nefes al canım.
Ben hiç iyi hissetmiyorum galiba. Biraz titriyorum ve terliyorum.
Sir Kirby, seni muayene edip sorun neymiş bir görelim.
Işıklar açıkken yapabilir misin lütfen?
Tabii ki tatlım.
Evet, o zaman hemen yap ve acele etme.
Kontrol zamanı, kontrol zamanı, kulaklarına.